11. sorumuz eğik düzlemle alakalı. Şekle bakıyorum, iki tane işçi verilmiş. Farklı yükseklik katlara çıkarmak için farklı uzunluktaki tahta parçaları yer ile yaptığı açılar aynı olacak. Aa, bana önemli bilgiyi verdi. Açılar aynıysa neyim aynı? Ben şimdi burada eğimim aynı değil mi? Peki eğimler aynıysa şekle baktığımda neyi aynı bulacağım? Kuvvet kazançları. Şimdi kuvvet kazançlarının aynı olduğunu buldum. Birinci ve ikinci eğik düzlem şekildeki gibi elde ediliyor diyor. Özdeş kutular, kutular özdeşse benim bu iki cisme de uygulayacağım kuvvetler aynı olmayacak mı? Bu adam da aynı yükü çekiyor. Bu adam da aynı yükü çekiyor. Kuvvet kazançları da aynı. O zaman bu F2, bu F1 olacaksa F1 eşittir F2'yi yazdım. Bakın soruya daha yeni geçiyorum. Şimdi buna göre kutuları sabit süratle katlara çıkarmak için işçilerin uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleriyle alakalı. Ben buldum büyüklüğü. Soru benim için bitti. Şimdi her iki işçinin de uyguladığı kuvvet birbirine eşittir. Doğru. Her iki işçinin de uyguladığı kuvvet kutunun ağırlığından daha azdır. Eğik düzlem bana zaten kazanç sağlıyordu. Doğru. İkinci işçinin uyguladığı kuvvet birinci işçinin uyguladığı kuvvetten büyüktür. Zaten eşit olduğunu bulduk. 3 numaram gitti. Cevabım 1 ve 2 oluyor. 12. sorumuza geldiğimizde ise karşımıza yine bir basit makina çıktı. Şimdi bu basit makina çıkrık sistemi oluşturulmuş. Bakıyoruz şekle. Şimdi yukarıda ağırlığı önemsenmeyen özdeş çubuklar diyor. Kasnakların yan yüzeyleri dik olacak şekilde şekil 1'deki gibi. İşte kasnakların dış yüzeyine dik olacak şekilde şekil 2'deki gibi takılıyor. Zaten şekli bana açıklamış. Sabit süratle işte yükler yukarı çıkartılacak. Her iki çıkrıkta da bazı değişiklikler yapıyor diyor. Şimdi buna göre öğrenci işlemlerinden hangilerini yaptığında her iki çıkrıkta da kutuyu sabit süratle yukarı çıkarmak için uygulayacağı kuvvet azalır. Cümleleri uzatmış ama ikisinde de diyor kuvvet kazancı sağla. Benim amacım neymiş? Kuvvet kazancını arttırmaya çalışacağım. Basit makinalarda mantığımız neydi arkadaşlar? Uzakta küçüktür. Bitti. Ben kuvveti daha uzaktan uyguluyorsam kuvvet kazancı sağlıyorum demekti. Ama şekilde düşmemem gereken iki tane özellik var. Burada çubuklar yatay olarak yerleştirilmiş. Burada dikey olarak yerleştirilmiş. Yani ben bu çubukların boyunu uzattığımda bir kazanç elde etmiyorum. Birinci maddemize baktığımızda kasnaklara taktığı çubukların yerine daha uzun çubuklar takmak. Bakın burada çubuğumu uzattım. Evet, daha mı uzaktan dönüyorum? Kuvvet kazancı sağladım. Benim bunu uzatmam tutma kolunu değiştirmiyor ki.
Hiçbir kazanç elde etmiyorum. Bir olmuyor. Kasnakların yerine yarıçapı daha küçük kasnaklar kullanmak. Ben kasnakları büyütmem lazım. Uzaktaki küçüktür diyorum. Kuvvet uzaktan dönecek. Dolayısıyla bu da olmadı. Silindirlerin yerine yarıçapı daha küçük bir silindir kullanmak. Evet. Yarıçapı daha küçük ne demek? Benim kuvvet mesafem şu kadar uzunlukta. Silindiri daha da küçülttüğümde daha da mı uzaktan dönüyor olacağım? Evet, daha da uzaklaştığım için kuvvet kazancı sağlıyorum. Yalnız Bursa oluyor cevabımız. 13. sorumuza geldik. Şimdi soruya geçmeden önce ufak bir açıklama yapacağım. Şimdi Milli Eğitim her zaman bu şekilde yeni bir ilginç şekil yaratıp öğrencilere sınavda sorular soruyor. Ama hep hatırlattığım bir şey var. Hiçbir sorudan korkmayacağız. Kazanımdan başka hiçbir şey karşımıza çıkmıyor. Böyle karman çurman bir soru gördün. Yok ızgaradan yükler şöyle oluyor. Yok artı oluyor. Yok eksi oluyor. Arkadaşlar elektriksel yüklerle alakalı kazanımımız bize ne diyor? Artı eksiği çeker, artı artıyı iter, nötr yüklüyü çeker. Bitti. 3 farklı maddeden başka bana hiçbir şey soramaz. Bakın yukarıdaki paragrafı okuyorum. Bana anlattığı olay şu. Birinci bölmeye giren kirli hava ızgaradan geçerken kirli hava içindeki tozlar elektriksel olarak yüklenir. Sallıyorum rastgele buradaki madde eksi oluyor diyelim. Artık buradan tozlar girdi. Artık tozum ne? Eksi oldu. Bakın soruyu kendim için kolaylaştırıyorum. Sonra tozlar cihazın verimli bir şekilde çalıştığında bu bölmedeki elektriksel olarak yüklü iletken çubukla elektriksel olarak etkileşerek çubuğa tutunur. Tutunmak ne demek? Ben toza eksi dedim. Çubuk ne olacak? Artı. Artı eksiye yapışıyormuş. Tozlar orada kalıyormuş. Sonra da hava yoluna devam ediyormuş. İçinde toz yok. Mantık bu kadar basit. Sonra diyor işte 3. bölmeyle fanlarla falan filan dışarı çıkışı sağlanmaktadır. Şimdi bu cihaz verimli bir şekilde çalıştığında kirli hava içindeki tozların çoğu çubuğa tutunur. Izgaranın işlevini yapamaması. Izgara pert. Durumunda ise çubuğa hala bir miktar toz tutunabilmektedir. Şimdi bana ne diyor? Arkadaşlar ızgara çalışmıyorsa şimdi ikinci duruma geldik. Soru yorumladık ya. Durum 2. Izgaram çalışmıyor. Ben ne yapamayacağım? Eksi yüküm yok artık demek. Giren cisimlerin adı o zaman ne? Nötr giriyor. Benim içerideki yüklü iletkenimin adı ne? Artı. Artı olarak bekliyor. Şimdi nötr buradan girdi. Yoluna devam ediyor. Nötr de artıya yapışmayacak mı? Yapışacak. İşte diyor ki hala bir miktar toz tutulabilmesinin sebebi, nedeni nedir diyor. Bu işte. Eksi ile artı birbirine yapışırken nötr de yapıştığı için, nötr yüklüyle etkileşime geçebildiği için bakıyorum hangisiyle açıklanır? Elektriksel olarak zıt yüklü cisimlerin birbirini çekmesi. Hayır. Soruyu ben çözdüm. Nötrü arıyorum. Bu gitti. Elektriksel olarak yüklü cisimler ile nötr cisimler birbirini çeker. Tam aradığım kelimeyi yazmış. 3'e bakıyorum. Elektriksel olarak aynı yüklü cisimler birbirini iter. Zaten bir itme olayı yok. Tutunma diyor.
Bu da gitti. Yani arkadaşlar şekle bakma. Sadece 3 maddeyi oku. Kazanım aklındaysa cevap zaten çıkıyor. Cevabımız neymiş? Yalnız 2. Şimdi 14. sorumuza geldiğimizde yine elektrikle devam ediyoruz. Bu sefer de itme çekme hareketlerinden oluşturulmuş bir deney düzeneği var. Arkadaşlar bu soru tekniği çözülürken bana şıklarda bakın ne diyor? Aynıdır, nötrdür, zıttır. Yük verebilirsiniz. Yaz geç, eksi yaz, artı yaz, yeter ki yazdığım bilgi doğru olsun. Şimdi ben buraya baktığımda hemen tablomu oluşturarak ilerleyeceğim. Şimdi bir kere KLM maddeleri aynı. İşte birinci etkileşimde şunlar olmuş, ikinci etkileşimde bunlar olmuş diye yazıyor. Ve işte eldivenden dolayı çubuklarla kişinin eli arasında büyük alışverişi yok. Buraya kadar okey. O zaman yazdım. KLM diyorum. Birinci deneyimin altına. Şimdi K'ya bir yük verebilirim. Sıkıntı yok. Benim kesinlik dediğim şey neydi? Arkadaşlar itme kuvveti kesinliktir. Çekme hareketi çift ihtimaldir. Çünkü nötr de devreye giriyor. Ben buraya baktım. K'ya artı diyeyim, hiç problem değil. K artıysa hemen P'yi ne buldum? Bakın K artıysa itiyor. P de artı. Şimdi L'ye geldim çekiyor. Ne olacak? Ya eksi ya nötr. M'ye geldim ne olacak? Ya eksi ya nötr. Yorumumu yaptım. Geçiyorum alttaki şekle. Yine yazdım KLM'yi. Artı buradaki cisim artık R. Şimdi bakıyorum. Ben yukarıda K'ya artı demiştim. Artı olarak devam ettireyim. K artıysa bu sefer R çekme hareketi yapmış. Ve burada da itme hareketi yaptığını görüyorum. İtme hareketi nötrde gerçekleşemez. O zaman kesinlikle P ve R yüklü olmak zorunda. Ben o zaman R'ye ne dedim? Şimdi yukarıda L'mize nötr ya da eksi demiştik. Eksi olarak kalmak zorunda olacak. Bu bunu ittiğine göre bu da eksi olacak. Şimdi buraya baktığımda iki tarafta da çekme hareketi yapmış. İki tarafta da çekme hareketi yapıyorsa eksi eksiye geldiğinde çekecek miydi? Hayır. O zaman ne yapıyorum? Nötr seçmek zorundayım. Nötr seçiyorum. Ben artık bütün yapıyı keşfettim mi? Bakın bütün yapı okey. Bana şıklarda K'yı tam zıttı da verebilir. L'yi tam zıttı da verebilir. Önemli olan birbirleriyle yorumunu yaptırtıyor. Korkmayın yani yük verirken. Bakalım. A şıkkına bakıyorum. K parçaları ile R çubuğunun elektriksel yükleri aynıdır. K artı, R'ye bakıyorum eksi. Gitti. L ve M parçaları aynıdır diyor. L'ye bakıyorum. Eksi alacağım L'yi. M'ye bakıyorum. Nötr almıştık. Yani nötr çıktı. Gitti. P ve R çubukların elektriksel yükleri aynıdır. Zaten şurada gerçekleşen olaylar zıt olduğu için zıt olduğunu zaten biliyorum. 1 artı 1 eksi. Gitti. M parçaları elektriksel olarak nötrdür. Evet nötr. Zaten M'mizi nötr olarak bulduk. Şimdi buradaki soruda şu çok önemli arkadaşlar. Biz M'yi bakın en son maddede buldurdu. Yani aslında Milli Eğitim sana burada ne diyor? Bütün her şeyi yazarak çözeceksin. Bu soruyu yazmadan çözemezsin diyor. Yazmanın önemini yine bu soruda görüyoruz.
15. sorumuza geldiğimizde enerji dönüşümleriyle alakalı bir soru karşımıza çıkıyor. Baktığımızda elektrik enerjisi hareket enerjisine, ısıya ve ışığa dönüşebilir. Bir öğrenci elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmek için bazı modeller hazırlıyor ve hazırladığı düzenekte arkadaşlar elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür diyor. Şimdi bakın, elektrik girecek, hareket çıkacak. Benim bunu takip etmem gerekiyor. Birinci şekle baktım. Güç kaynağından elektrik girdi. Sonra motoru döndürdü. Hareket oluştu. Silgi yukarı çıktı. Birincisi doğru. İkinciye bakıyorum. Jeneratörün uç kısmına sarılan ipin ucuna kuvvet uygulandığında jeneratöre hareket verdin, elektrik oluştu. Bu olmaz. Pervaneye üflediğinde silindire bağlı ipin ucundaki silgi yukarı çıkıyor. Ben pervaneye üfledim. Önce dönme hareketi. Yani önce hareket başladı. Sonra hareket hareketle devam ediyor zaten. Bu da olmaz. O yüzden cevabımız burada yalnız bir Adana olmuş oluyor. Diğer sorumuza geçtik. 16. sorumuza bakıyoruz. Periyodik cetvelle ilgili bir soru. Şimdi periyodik sistemde elementler metal, ametal ve yarı metal olarak sınıflandırılabilir demiş. Bir kısmı verilen sistemde sınıflandırmaya göre aşağıdaki gibi farklı desenler taranarak gösterilmiştir. Bana bilgiyi vermiş ve diyor ki bu periyodik sistemde aynı periyotta yer alan, aynı periyot neydi? Yataylar arkadaşlar. Aynı periyotta yer alan komşu iki elementten grup numarası küçük olanın yarı metal. O zaman şu yarı metal, bu yarı metal. Küçük olanın dediği bir sonraki. Dolayısıyla bana ya bunu ya bunu. Yani sağ taraftakileri soracak. Şimdi buna göre bakıyorum. Buna göre grup numarası büyük olan elementle ilgili aşağıdakiler hangisi kesinlikle bilinebilir? Şimdi bana şu ikisini mi söylüyor? Evet. Nokta nokta olan, yani ben bunların ne olduğunu biliyorum. Bunlar ametal. Ametal sınıfı ile ilgili bana bir yorum yaptıracak. Kesinlikle bilinebilir. Grup numarası belli mi? Hayır. Belli değil. Periyot biri üstte biri altta. Element sınıfı buldum. Atom numarasını bilebilir miyim? Bilemem. O yüzden cevabım zaten ametal demiştik. Sınıfını biliyoruz. Evet, 17. sorumuza geldik. Buraya baktığımızda bir deney düzeni hazırlanmış ve katı iyotu görüyorum. Mor renkli gaz çıkışı olduğunu görüyorum. Fiziksel ve kimyasal değişimlerde özellikle bahsetmiştik. Katı iyot soruları çeldiricidir. Neden? Çünkü öğrenci hemen bir renkli gaz gördüğünde kimyasal tepkime diye yazıyor geçiyor. Ama ne demiştik? Katı iyotu unutmayacağız. Mor renkli gaz çıkışı fiziksel değişimdir. Şimdi bu soruya bakıyorum. Yukarıda işte deneyin düzenini anlatılmış. Mor renkli bir gaz oluşuyor demiş. Ve daha sonra tüp soğutulduğunda şekil 2'deki gibi katı bir iyot oluşmuş. Çeldiriciye düşmüyoruz. Ne yapıyoruz? Buradaki değişim ısı sonucunda ne oldu? Fiziksel. Hemen fiziksel diye yazdım mı? O zaman artık benden ne istediğine bakabilirim. Buna göre bu deneyle ilgili aşağıdakiler hangisi doğrudur? Deney tüpü ısıtıldığında mor renkli gazın oluşması kimyasaldır. Gitti.
Deney tüpü soğutulduğunda katı iyot oluşması fiziksel bir değişimdir. Fiziksel dursun kenarda. Katı iyot ile mor renkli gazın kimyasal özellikleri birbirinden farklıdır. Hayır, fiziksel değişimde madde aynı madde zaten. Denizli'ye baktığımda ısıtılan iyot ile soğutma işlemi sonucunda oluşan iyot farklı atomları içerir. Madde hiç değişmedi ki nasıl farklı atomlar gelsin? Dolayısıyla fiziksel bir değişim olduğunu en başta söyledik. Soru 18'e geldiğimizde arkadaşlar bir asit baz ve ayraç sorusuyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bize verilenlere bakacağız ve cevabı önce bulacağız, sonra işaretleyeceğiz. Şimdi 3 farklı ayracımız var. Renkleri tabloda gösterilmiş. Diyor ki asit veya baz olduğu bilinen renksiz 3 çözeltiden birinci çözeltiye, bakın hiç riske atmıyorum arkadaşlar. Hemen ben 3 tane çözelti olduğunu anladım. 1, 2, 3'ü bir yazıyorum. Bakalım. Birinci çözeltiye metil oranj, ikinci çözeltiye fenol, üçüncüye ise timol mavisi damlatılıyor diyor. Birinci ve ikinci çözelti kırmızı. Bir kırmızı olursa ne olacak? Asit. Yazdım mı üstüne asit? İki kırmızı olursa ne olacak? Baz. Yazdım mı üstüne baz? 3'e baktığımda üçüncüde ise mavi. Mavi neymiş? Baz. Ben 3 tane çözeltimin de asit mi baz mı olduğunu buldum mu? Buldum. Bitti soru. Şimdi kesinlikle doğrudur diyor. Okey, bakalım. Birinci çözeltinin pH değeri 7'den büyüktür. Asitler 7'den küçüktü. Gitti. Birinci ve ikinci çözeltinin pH değerleri birbirine eşittir. Asitle baz zaten nasıl eşit olacak? Gitti. İkinci ve üçüncü çözeltinin pH değerleri 7'den büyüktür. Evet, bazlar 7'den büyüktü. Artı işaretliyorum ama yoluma devam ediyorum. İkinci çözeltinin pH değeri üçüncü çözeltiden küçüktür diyor. Bilmiyorum ki bunu. Bu da gitti. Kesinlikle dediği için cevabım Ceyhan. Şimdi 19. ve 20. sorularımız ısı sıcaklıkla alakalı. 19'a baktığımızda bir deneyde iki özdeş kaba sıcaklığı ve kütlesi bilinmeyen su konuluyor. Arkadaşlar her zaman ne diyoruz? Yazarak başladık. Şimdi bana diyor mu? Sıcaklığı ve kütlesi bilinmiyor. Şuraya kadar şöyle yap, böyle yap. Bir farklılığı gör. Sonra eşit sıcaklıktaki iki özdeş metal küre suya tamamen batacak şekilde kapları ayrı ayrı konuluyor. Kürelerimi koydum içerisine. Isı alışverişi tamamlanana kadar beklendiğinde kürelerin sıcaklığının azaldığı ve her iki küredeki sıcaklık değişiminin eşit olduğu gözlemleniyor. Şimdi o zaman şöyle bir şey diyelim. Kürelerimiz 20 ile başladı, 10 dereceye düştü. Kürem 20 derece ile başladı, 10 dereceye düştü. Kürelerim de özdeşti. Bu benim için çok önemli. Bu deneyde ısı alışverişinin sadece su ve metal küre arasında olduğu kabul edildiğine göre, okey, yargıların hangileri kesinlikle doğrudur? Bir kere benim önce yorum yapmam lazım. İki tane özdeş küre var. Kendime soruyorum. Bir küreyi 20 dereceden 10 dereceye düşürmem için verilen ısıya 100 birim diyeyim.
Diğer küreyi de 20 dereceden 10 dereceye düşürmem için vermem gereken, yani kürenin dışına çıkması gereken ısı yine 100 olmayacak mı? Yani alınan verilen ısı ne olacak? Kütleler eşit, özdeş küreler olduğu için mecburen aynı olacak. Çünkü sıcaklık değişimi eşit demiş. Yapabileceğim başka bir yorum yok. Suların kütlesini bilmiyorum, suların sıcaklığını bilmiyorum. Sadece küre üzerinden kesinlik söyleyebilir. Her iki kaptaki suyun kütleleri birbirine eşittir. Bilmiyorum. Gitti. Her iki kaptaki suyun aldığı ısı miktarları birbirine eşittir. Bakın ısı miktarı diyor. Sıcaklık değişimi demiyor. Kürelerden aldığı verdiği ısı mecburen eşit olacak. Küreden ne kadar dışarı ısı çıkıyorsa, ne kadar giriyorsa zaten bunu sudan alacak veya suya verecek. Her iki kaptaki suyun sıcaklık değişimleri birbirine eşittir. Bilmiyorum ki litresini. Belki biri 1 litre, biri 10 litre. Birbirine eşit olamaz. O yüzden cevabımız yalnız Adana arkadaşlar. Geçtik diğer soruya. Şimdi burada bir hal değişimi sorusu sorulmuş. Buna göre K ve L maddeleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi maddelerin hal değişimiyle ilgili yapılan bir deneyde saf K ve L maddelerinden saf dediği için hal değiştirirken sıcaklığı değişmeyecek, bu cepte. K maddesi ısıtılıp L maddesi soğutuluyor. Bana bir grafik gelecek gibi gözüktü. Önce bir şuraya zaman sıcaklık bir yazalım. Zaman sıcaklığı bir yazdık. Isıtma ve soğutma işlemi boyunca bu maddelerin iki kez hal değiştirdiği ve ilk hal değişiminin gözlemlendiği sıcaklıkların birbirine eşit olduğu tespit ediliyor. Hocam bir dur. Burada kafa bir karıştı. Hem diyor iki kez hal değiştiriyor hem de ilk hal değiştirdiğindeki sıcaklıkları eşit. İki kez hal değiştirmek ne demekti? Maddenin 3 halini de grafikte göreceğim. Şimdi K maddesi neydi? Isıtılıyordu arkadaşlar. O zaman K maddesi birinci yatayı verdi. Çıktı yukarı, ikinci yatayı verdi. Çıktı yukarı. 3 hali de gördün mü? Okey. L maddesi ne yapılıyordu? Soğutuluyordu. Ama soğutulduktan sonra ilk hal değişiminin gözlemlendiği sıcaklar birbirine eşit. O zaman bu K'nın grafiğiydi. Şimdi rengimi değiştiriyorum. Kafam karışmasın. Ben o zaman soğuya soğuya ilk nereye geleceğim? Hal değişim sıcaklığını bakın eşitledim. İlk hal değişimi. Sonra aşağı gittim. Bir daha hal değiştirdim. Bir daha yoluma devam ettim. Bu da kimin grafiği? L'nin grafiği. Bakın çizdiğim için doğru anlayacağım soruyu. Şimdi ilk hal değişim sıcaklıkları şu noktada birbirine eşit mi? Eşit. Bu K için erime, K'daki olayımız burada alt taraf erime olurken yukarı taraf yoğuşma olacak. Bunu da yazdım. Sonrasında artık doğrudur arıyorum. Bu maddelerde ikinci hal değişiminin gözlemlendiği sıcaklık birbirine eşittir. Ulan bu aşağı gidiyor, bu yukarı gidiyor. Nasıl olacak? Olamaz. Gitti. Bu maddelerin her ikisi de aynı sıcaklıkta katı halde bulunabilir. Şimdi katıyı düşünüyorum. Katı ne demek? Katı soğuk demek arkadaşlar. Elinde bir A maddesi var. Bir, hadi AB demeyelim. Bir K maddesi var, bir L maddesi var. Bir tanesinin sıcaklığının donma noktasına 20'de, bir tanesininkine Eksi 20 de. Bak bir tane normal 20'm var. Bir tane eksi 20'm var. Götür eksi 100'e. Gittim eksi 100'deyim. İkisi de katı olmayacak mı? Katı. Evet. Kafa karıştırıcı bir madde ama doğru. Git en soğuğa git. Dünyanın en soğuk kutup noktasına git. Oldu bu. Aynı şartlarda K maddesinin donma sıcaklığı, K'nın donmasına geliyorum. Hemen elim kırmızıda. Bakın şurada K'nın donma sıcaklığı diyor. L maddesinin donma sıcaklığından yüksektir. L maddesinin donma sıcaklığı nerede? Bak L aşağıda. K'nınki yukarıda bak yüksektir. Evet, sıcaklık daha yüksekte. Ben ne oldu? Ben bu grafiği çizmesem nasıl göreceğim bunu? Bak beynim patladı orada. Patlatmayacağım. Evet. Bu da doğru. K'nınki daha yüksek. O yüzden cevap 2 ve 3. Evet. 2025 LGS soru çözümlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yine aklınıza takılan veya anlamadığınız şeyleri yorumlarda yazarsanız ben cevaplamaya çalışacağım. Umarım herkes istediği şekilde güzel sonuçlar elde etmiş olur.